Herkese merhaba arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Konyaspor Beşiktaş maç analiziyle karşınızdayım. Konyaspor maça çift santrafor gibi gözükse de Diouf'un arkasında Muhammed'li 4-4-1-1 ile Beşiktaş'ta klasik Şenol Güneş 4-2-3-1 ile başladı. Ama Saiss zaman zaman özellikle Konyaspor santraforu çiftlediği zamanlar stoperlerin arasına girip savunmada sayısal üstünlüğü sağladı. Saiss'in konsantrasyonu yüksek bir oyuncu olmasından dolayı, ayaklarının iyi olmasından dolayı ve dengeli bir oyuncu olmasından dolayı tercih bu yöndeydi. Özellikle beklerin arkasına atılan uzun toplarda takım arkadaşlarını topla buluşturdu. İlk dakikada Rosier'in pasında Mert'in ayağının altından kaçırdığı ve gol olan top maçın hikayesini etkiledi. Rosier'in aslında pasının şiddetini iyi ayarladığı topta yaptığı hata pası kale sınırları içerisine göndermesiydi. Bu pozisyonda ayaklarının iyi olması dolayısıyla kendine olan fazla özgüveninden dolayı ayak altı kontrolü de Mert'in hatasıydı. Burada ayak içi kontrol yapması gerekirdi. İster inanın ister inanmayın bazen büyük takımlara karşı ilk dakika gol bulmak istemezsiniz. Özellikle Konyaspor gibi beklemeyi seven ve doğru zamanı kovalayan bir takım iseniz. Rakibiniz Beşiktaş ise geri kalan 89 dakika boyunca gol atmak için saldıracağını bilirsiniz ve rakibinizi uyutmak için hiç zaman kalmaz ve bütün oyun planınız alt üst olur. Şenol Hoca Dele Alli'den istediği verimi alamayınca o pozisyon için alternatif birçok isim denedi. Salih'in kart cezalısı olması nedeniyle oyunun her iki yönünde oynayabilen çok dinamik ve atletik Gedson'u hücum hattının arkasında kullandı. Gedson 3. bölgeye verdiği destekle sayısal üstünlük sağladı. Muleka ya da Redmond'u arkada kullanabilecekleri alanlarda yarattı ve savunma arkasında yaptığı yıpratıcı koşular Konyaspor takım savunmasının dengesini bir hayli bozdu. Atılan ilk golde de ceza sahasında konumlanan Gedson stoperleri oyalayıp Cenk'e bir alan yaratıyor ve asisti de yapıyor. Merkez santraforda Cenk tercih yapan Şenol Hoca 90 dakika rakibi yıpratan Weghorst'un gidişinin ardından onun eksikliğini kuvveti ve çabukluğuyla Muleka'yı 11'de başlatarak kapatmaya çalıştı. Weghorst oynarken sol önde Cenk ve Muleka arasında tercih yapması gerekeceğini söylemiştim Şenol Güneş ve Beşiktaş analizimde. Fakat oyuna hareket katan sihirli dokunuş aslında N'Koudou hamlesiydi. Bununla beraber hocanın Wellington Tayfur değişikliği de hem Saiss'ı orijinal mevkisine döndürdü hem de Beşiktaş orta sahasına ekstra bir dinamizm kazandırdı. Zaten hocanın ideal savunma tandemi Saiss ve Tayyip olacaktır diye düşünüyorum. N'Koudou'nun oyuna girişiyle birlikte Muleka'yı da oyunda tutan Şenol Hoca hücumda oyunu genişletmeyi ve kenar ortalarıyla sonuca gitmeyi düşündü. Nitekim iki gol de sol kenardan N'Koudou ile gelişen ataklar sonucu geldi. Beşiktaş son bölümde biraz da risk alarak 4-2-4 formasyonunda sahada yerini aldı. Konyaspor'un da bu boşluktan yararlanıp yakaladığı ama değerlendiremediği birçok pozisyon oldu. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Abone olup takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.